Evet. Hazırladık değil mi her şeyi? Evet evet anne, her şeyi hazırladık. Tamam durun, ben şu sobayı da kapatayım. Şunu da kapatayım. Tamam. Hadi ab abla, ablan gelir birazdan. Tamam, ablam da gelir. Kızım hadi. Tamam anne, geliyorum. Tamam, şarj aletimi de koyayım. Ve hazırım. Son kez bir şu bilgisayarıma bakayım. Bakayım. Hiçbir şey unutmamışımdır. Tamam, her şey var. Zaten adı üstünde. Kış tatiline gidiyoruz. Ay bir de bunu alayım. Bunu belki kardeşim alır. Onu almama gerek yok zaten. Hadi, hadi gidelim. Tamam abla. Anne biz birinci kata çıkıyoruz. Tamam. Sonra biz ineriz. Giderken bize uğrayın ya. Tamam. Ay canım bur burası da yakın yani metrobüs yerine. Anne bak şurada bir elmas varmış. Aç bakayım kızım elması. Ana. Anne çok tatlı. Evet güzelmiş kızım. Şu neymiş? Güzelmiş. Tamam. Yarım son on dakika canım kalmış. Ha, tamam. O zaman bavulları nereye bırakalım? Şöyle bırakalım yani. Tamam. Şunları da yere. Kızım sana bir tane şapka aldık, merak etme. Tamam. Ay çocuk oğlum engelli gibi oturuyorsun orada ama azıcık idare edeceksin yani. Tamam geç kızım. Sen de buraya geç. Canım sen şu çocuğu tut. Tamam. Kızım her yeri kapladın. Heh. Bakalım. Gel ben çekileyim. Gel gel. E, ne yapıyorsunuz hanımefendi? Ne yapıyorsunuz? Ya gel çekilek beraber. Muah. Gel çekilek. Gıt gıt çırağız biz çünkü benim adım gıt gıt. Bunun adında çırak. Gel gel. Ay çok tatlısın maşallah. Gel çekilek. Ay. Ne yapıyorsunuz ya? Cheese. Ne yapıyorsunuz be? Deli misiniz nesiniz ya? Hanımefendi şu an bizim duygularımızla oynuyorsunuz. Ağlayın be. Sizinle mi uğraşacağım ben? Allah'ım ya. Merhaba, hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Evet. Sence ne alabilirim? Burası... Ay çok özür diliyorum. Ee, ne diyorum ben? Ne diyordum ben ya? Gerçekten harbiden ne diyorum ben? Şimdi. Evet şimdi. Buyurun. Ay açın. Kapattınız. Ha, tamam ben şimdi buraları düzenlerken siz bana söyleyin. Ben sizi dinliyorum. Can kulağıyla. Tamam şimdi ben bir paket alabilir miyim? Çocuklara için ayrı. Şimdi ben iki tane sandviç alayım. Hangisi? Kara ekmekli olan açık mı? Açık ekmek. Tamam. İki tane bundan. Ee, bir de bubble tea alayım iki tane ben şöyle. Tamam. İlk şunları koyalım. Şunu koyalım. Bunlar doyurur değil mi? Evet evet doyurur. Çok kesinlikle doyurur. Bir de şu çilekli cupcake de fıstıklı cupcake'den alayım. Tamam. Tamam. Bu paket hazır. Şimdi iki paket daha hazırlayacağız. Şunu kapağını kapatırsak tabii. Hı, tamam. Bir tane paket hazır. Başka istediğin bir şey var mı? Ee, ben bir paket daha alayım. Şimdi ben kızıma yaptırayım. Kızım büyük boy mu istersin küçük boy mu? Büyük boy anne. Tamam. Büyük boy bir tane. Küçük boy, orta boy alayım kızım ya. Tamam o zaman olur. Tamam ben orta boy bir tane bubble tea alayım yine. Sonra bir tane daha sandviç alayım. Sandviçimiz var. Böyle kaya var yok. Kızım pizza ister misin? Pizzanız var mı? Var var. Şurada dolapta olacaktı durun. Tamam. Hanımefendi vallahi bir tane kalmıştı. Ha tamam ben pizza alayım o zaman. Sonra bir tane de donat alayım. Kızım donat. Ya ben bak mavili mi olsun çikolatalı mı? Anne ben çikolatalı istiyorum. Ay mavili istiyorum. Tamam şöyle. Bunun içinde böyle çilek aromalı bir şey var. Tamam bunu da aldım. Tamam. Başka? Bir paket daha hazırlıyor. Şimdi bir tane bir tane köpüklü kahve. Tamam. Şöyle hatırlayayım. Bir tane de böyle yarım köpüklü kahve. Şundan. Evet. Sonra başka iki sandviç. Tamam. Başka bir tane de iki bir tane cupcake alayım, bir tane de donat alayım. Tamam. Ne kadar tuttu benim borcum? beş yüz T L. Tamam. Kapatayım. Ay. Şu şekilde.
Şöyle vereyim. İyi günler, afiyet olsun. Teşekkürler. Getirdim çocuklar yemek yemek için. Kapalıymış bak bizim ineceğimiz. Şu yedi kırk iki olan Bus Place gidiyor. Ay bizimki sekiz on altı olan. on sekiz on altı. Ay ne zaman anons yapacaklar ya? Yaparlar. Ha canım gel, son e, otobüsümüz birazdan şey yapılacakmış. Ha tamam. Kızım şimdi ayarlama yapıyoruz. Kızım sen benim kucağıma gel. Şimdi ben hazırım. Ben okeyim. Ben gidiyorum. Tamam. Bilet aldım. Ben çoktan aldım. Çoktan almamıza gerek yok. Ha tamam. Tamam. Ee, şimdi canım sen de gel. Dur canım sen bir gel hele. <laughs> Aynen. Ben bir geleyim. Şimdi sen canım şöyle yapsan. Sen bunları tut. Kızım sen de. Şimdi sen şapkaları tut. Sen bunu tut. Sonra tabletini tabletini şunu üzerine dur. Ayarlayacağım bir saniye. Heh, canım sen bunu tak. Yok olmadı böyle. Düzensiz oldu. Tamam böyle iyi. Tamam. Hadi gidelim. Ya da oğlum taksın. Yok daha. Tamam hadi gidelim. Aşağı inelim. Ay kızım sana sonradan renkli bulduk bubble tea. Evet. İç ben içeyim şunu. Dur, kendime geldim. Çöp nerede? Çöp tutun. Tamam. Hadi çok sıra var ya. Ay çok sıra var. Ay bu da sabahtan beri anons yapıp duruyor. Çok sıra var ya. Ay. Şu perdeleri açayım. Tamam, her şey kontrol altında. Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Hemen kapılarınızı kapatıyoruz. Buyurun efendim, buyurun. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Buyurun geçin. Ay. Hadi.
Hadi buyurun buyurun, oyalanmayalım. Ah, şu tulumu da koyayım şuraya. Tamamdır, buyurun. Siz de şöyle geçin. Ee, tamam. Şöyle hemen hızlı olun birazcık. Alın efendim, buyurun. Nereye geçelim? Şuraya geçeyim ben. Şuraya bavulumu bırakayım. Ay anneciğim. Heh, ben şuraya geçeyim bu ara. Merhaba, merhaba. Heh. Buyurun hanımefendi. Teşekkür ederim. Hemen yürüyeyim. Heh, şöyle geçelim. Sizi buyurun uyku alanına alalım. Ay çocuklar da gelir gelmez uyudu vallahi. Veya ne de ders uykuları geliyor. Ay. Benim de uykum geldi. Evet, birinci durakta inen. Birinci durakta inenler. Ay, birinci durakta ineceğim ben de. Şöyle hangisi sizin babanız? Durun şöyle bakalım. Ay, şu benim. Bu da benim bavulum. Tamam. Geçelim. Hadi. on dakika sonra. Evet, iki, üçüncü durakta inenler. Aa, uykum geldi ya. Yani uykum var benim oğlum. Ben de keyfimden yapmıyorum herhalde. Yürü. Gidiyoruz. Tamam. Ah, ben iniyorum. Of.
Çocuklar hadi uyanın anneciğim. Bu hangisi çocukların ya, ben yiyeyim bari. Acıkan var mı? Canım ben enfes bir şekilde acıktım. Ay ben de bir şeyler mi yesek? Bence de anne tam siz içeride yerim, ben çocuklara bakarım. Tamam. Ben şuraya oturalım. Ay vallahi çok konforlu bir yer. Bu çocukların uyanınca veririm ben onlara. Kızım al sen de kendi yemeğini ye. Tamam. Vay Allah vay, bu hayatta bubble tea'den başka güzel bir şey yok. Ay şeker varmış. Abla abla yemek saati, alın bakalım. Günaydın. Günaydın anne. Anne bizim şeylerimiz nerede? Anneciğim burada sizin yemekleriniz. Ay son anda sana bubble tea'li bu renkli gökkuşağlı bulduk. Evet. Şekerler az sonra. Çöplerimi şunun içine koyayım. Alın bakalım cupcake'lerinizi. Hani bu çilekli benim, bu fıstıklı benim. Tamam canım, hadi biz de. Onun yanında da iyi gider zaten. Aynen. İşte poşet. Heh. Tamam. Tamam. Alın bakalım tabletlerinizi. Günaydın sana da. Senin sütün neredeymiş bakalım. Senin sütün olacaktı. Bakalım. Al bakalım sütünü. Tamam, sen de sütünü yetiştir. Azıcık ben de benim de uykum geldi. Uyudular evet. Az önce uyudular.
Ay uyuyakalmışız canım. Ay, ay. Evet, on dördüncü durakta inenler. Ay biz on dördüncü duraktayız, hadi inelim. Kızım hadi kalk. Ne oldu anne? Hadi gidiyoruz. Ay evet. on dördüncü durak değil mi? Maalesef evet. Hadi on dördüncü durak. Çocuklar alın şapkalarınızı. Tamam şimdi gene düzene başlayalım. Kızım tut bunu. Tamam benimki hazır. Şapkalar bende. Bu bende. Şunu sen tut. Bunu da. Bunu da ben. Heh, tamam. Şimdi güzel bir düzen oldu. Hadi çıkalım. Havalimanına doğru yola. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Eğer tarz videoların daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Kalınca yapıyorum. Bay bay.